Deniz Bey nasılsınız?
Sağ olun. Sen nasılsın Kenan Bey?
Ben deyim, teşekkür ederim. Vatandaşlardan birçok soru aldık bu bir günde bölgemizle alakalı, Göktürk, Kemerburgaz'la ilgili. Öncelikle esnaftan gelen bir soru var başkanım. Kemerburgaz'a sanayi istiyoruz. Bu bölgesel bir sanayi. Böyle bir projemiz, çalışmamız olacak mı?
Hı. Evet, yer bulabilirsek olacak. Böyle bir ihtiyaç var. Havalimanına gittiği için de burası, bu bölgede ihtiyaç var. Ee, ama e, imar planlarında bir bölgeyi, küçük bir sanayi bölgesi, küçük de olsa bir yer ayırabilirsek gündemimizde var.
Gayrettepe metrosu ne zaman açılacak? Bu konuda bilginiz var mı?
Ve teknik olarak birazcık daha sorunu var. Ee, teknik olarak aşmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
E şimdi Kağıthane'ye kadar geliyor. E, daha, daha önceki seninle yaptığımız diğer şeylerde bizim havalimanı metrosu ne zaman açılacak?
Evet.
Şimdi Gayrettepe'ye döndü soru.
Evet.
<laughs> E, teknik bir konu. Azıcık daha e, zamanı var. Ama yakın zamanda açılacak. Onu biliyorum o kadar. Ama bir gün veremem şimdi.
Bir gün veremiyoruz. E, bir diğer sorumuz Göktürk futbol sahası, e, yeni yapılan futbol sahası, gençlerden gelen bir soru. Çocuklarla ilgili. Göktürk futbol sahasının açılış tarihini soruyorlar.
E, elektrikle ilgili bir aksama var. O oraya trafo, trafodan hat almakla ilgili. O yüzden azıcık uzadı. E, yakın zamanda açacağız. Çünkü gençler haklılar. E, sahayı kısa süreliğine kapatmıştık.
Evet.
Oraya geçerken bizim dışımızda olan bir sorunu azıcık birazcık uzadı. Ama yakın zamanda açacağız inşallah.
Evet.
Yani seçimden önce orayı açarız.
Seçimden önce açacağız.
Hı hı.
Peki e, trafik sorunu ile ilgili bir çözüm çalışmanız var mı?
Şimdi Göktürk'ün trafik sorununu, yani ilçe belediyelerin trafikle ilgili yapabileceği hiçbir şey yok aslında. Yani bunun adını doğru koymak lazım ama e, ama vatandaşlar tabii hali en yakın bizi gördüğü için bize söylüyorlar.
Evet.
E, ben bununla ilgili uzun zamandan beri biliyorsunuz e, bir yan yol çalışmam vardı. Bu yan yol çalışması sadece benim dememle olmuyor tabii. Hali bütün yedi sekiz kurumdan görüşler alınıyor.
Evet.
Şimdi Shell'in karşısındaki bizim belediye ek binası, Hisar'ın arkasındaki bölümü Bahçeşehir Üniversitesi kavşağına kadar bağlayacak bir yan yol çalışması bize başladı biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Sen, sen gördün mü orayı?
Arka tarafını görmüştüm.
Bir şey, orası şimdi herhalde bir iki ay içinde toprak olarak sert mıcır sererek orayı açarız.
Yol tarafını.
Ondan sonra da bahara doğru da asfaltını dökeriz. Ve artık bizim bin dört yüz metrelik bir yan yolla Göktürk'ü iki ayrı yerden, bir hem petrolün karşısından boşaltılması ve girilmesi, hem de Shell'in karşısından Göktürk'ün İstanbul Caddesi'nin başında ve sonunda iki tane otobana çıkış olmuş olacak.
Evet. Peki onunla alakalı soruyu ek bir soru olsun.
Biraz uzadı yani o işler ama teknik olarak.
Ek hizmet binamızı nereye taşıyacaksınız?
Ee, onu, o zaten biliyorsun sonradan e, uydur kaydır yapılmış bir ek bina.
Evet.
Ee, bizim kendi kültür merkezimizin Patili Park yaptım ya.
Evet.
Patili Park'ın yanındaki boş parselim var kendimin bin iki yüz metrekare. Oraya belediye binası, Anaokulu, giriş katı hesap işleri, zabıta ve kreş olacak.
Evet. Hı hı.
Üst katı bizim gençlik merkezi olacak.
Hı hı.
Ee, onun üst katı esmek olacak. Bir küçük bir kültür merkezinin iki, hem ek binamız hem de kültür merkezimize ilgili farklı bir kombinasyon orada geliştireceğiz inşallah.
Hı. Evet. E, Göktürk'e bir otopark bir çözüm olarak.
İşte yine Patili Park'ın yanındaki yerin imar sorunu vardı biliyorsunuz. Ee, o imar sorununu epey bir kısmını çözdük. Vatandaşın haklı bir mağduriyeti vardı orada.
Evet.
Davalar, mahkemeler. Şimdi Patili Park'ın yanına otopark yapacağım.
Hı.
Patili Park'ın bitimini hesap et, gözünden canlandır. Orası. Onun alt tarafı vatandaşın oldu.
Hı hı.
Ee, belediyeye kalan payı Patili Park'ın yanında oraya bir iki katlı otopark. Bir alta ineceğiz.
Katlı otopark yapacaksın.
İki kat ama yani katlı otopark derken bir kat alta ineceğiz.
Hı.
Bir de üstü olacak. Üstünü de basketbol sahası falan yapacağız.
Basketbol sahası yapacağız.
Tamam mı? Yani böyle dört beş katlı bir oto, katlı otopark diye düşünmeyin şimdi canlı gözünüzde.
Evet.
İki kat, iki kat yeter orada. Ee, bir kombinasyon. Üst katını da biz gençlerimiz kullansın.
Evet. Çevredeki esnaf bile aracını bile park etse orayı bile rahatlatır.
Tabii tabii, tabii. Yani iyi bir işlev görecek.
Biz bile muhtarın oradaki alanı kullanıyoruz aracı park etmek için.
E, şimdi muhtarlığa da yakın orası.
Oradaki alanı.
Yani orası artık Göktürk'ün tam ortası orası.
Evet. Evet. Güzel bir nokta.
Karşısı ek binamız.
Hı hı.
Ve yani gel, hizmet binası, artık ek bina demeyelim.
Evet.
Bildiğin Göktürk hizmet binası.
Hizmet binası.
İçinde belediyelik her şey olacak. Onun karşısındaki vatandaşa ait, kendine ait olan yerin üstündeki kalan kısmı da altı otopark, üstü otopark, üstüne de gençlerle ilgili güzel bir kullanım alanı yapacağız.
Evet. Ee, sokaktaki hayvanlarla ilgili bir çözüm çalışmamız olacak mı yeni yılda?
Ee, ziyaret ettin mi bizim kliniği?
E, dün görmüştüm sizi e, uğradığınızda.
Ee, he.
Evet, güzel bir klinik açmışsınız.
Açılış yapmadık. İşte açılış, e, Patili Park'ta ikisinin açılışını yapacaktık da az zamana bıraktık.
Evet. Hı hı.
Açarız bir, bir iki hafta içinde. Şimdi o bizim o ex, eski eski binayı, Güzelleştirme Derneği diye geçen binayı e, klinik yaptık.
Evet. Evet.
E, o, orada bir de veteriner bulunduracağız şimdi. Günlük parazitler, aşılar, e, mini bakımları orada yapacağız.
Evet. Burada yapacağız.
Merkez zaten şimdi e, Göktürk'e girer, Kemer'e girerken ki e, veteriner müdürlüğümüzün olduğu kliniğimizi Işıklar Köyü'ne taşıyoruz.
Hı.
Çok daha büyük bir yer aldık Orman Bakanlığı'ndan. E, çok güzel bir yer olacak. E, sizle beraber projeyi konuşuruz.
Ee, bir genç arkadaşımız sormuş. Tenis kortu yapılabilir mi demiş.
E, haklılar. Her bütün tenis kortları ücretli.
Evet, ücretli.
Tabii yani onlar da tenis sporu ile ilgili sıkıntı yaşıyorlar. Biniciliği yaptık. Onu da yaparız.
Evet.
Yani biniciliği de ücretsiz ata binme yerimiz var şu anda. Hiç bilmedim diyemezler ama e, tenisle ilgili bir açığımız var.
Evet. Doğru.
Doğru söylüyor. Onu da yapacağız inşallah.
E, buraya Göktürk'e çalışmaya gelen vatandaşlardan gelen bir soru vardı. İ E T otobüs hatları kısaltılmıştı bazı hatlar.
Evet.
İşte Eminönü'ne giden hat, Arabükü'de hatlar. Bunlarla ilgili tekrardan bir revize olabilir mi başkanım?
E, bize de Büyükşehir'e de yazsınlar yani. Büyükşehir Beyaz Masa'yı biraz yoğun. Demin, demin içeriden konferanstan çıkarken Hanımefendiler de sordular.
Hı hı.
Yani ulaşımla ilgili bütün e, işlemleri İ B B yapıyor biliyorsunuz.
Evet.
Ama biz de onların talebini iletiriz oraya.
Ee, Göktürk'ün girişinde peki bir cep otogarı gibi, Ali Beyköy cep otogarı gibi bir e, bir şey yapılabilir mi başkanım?
Niçin, ne işin olacak ki o? Ne işe yarayacak?
Ya işte öyle bir soru da gelmiş. Göktürk girişinden otobüste geçerken veya buradan Ali Beyköy'den otogar e, transfer oluyor. Öyle bir şey olabilir mi?
Buranın sorunu öyle değil de buranın sorunu metro durağına taşıyacak içeride bir ring kurmamız lazım küçük arabalarla.
Evet. Hı hı.
Yani onu ihmal ettiler. Şimdi metro açıldı ama metro durağına şimdi arka mahalle metro durağına kadar yürüyemez.
Evet.
Ee, bir daha trafik oluyor.
Araçla geliyoruz. Bir daha trafik oluyor.
İşte bizim, ben bunu şu anda kendim bir projede yaptım. Ee, Ali Beyköy'de de böyle bir sorun var.
Evet.
Şehrin ortasından bir metro geçiyor. Mecidiyeköy sekiz dakika. Ama insanlar metro durağına ulaşamadığı için yine arabasıyla Mecidiyeköy'e girmeye çalışıyor.
Hı hı.
Mecidiyeköy yine tıkanıyor. Yine Taksim tıkanıyor. Niye? E, metro durağına gitmek dert. Metro durağının olduğu yerde araç park olsa bırak git gibi bir e, durak modeli oluşturmak, bisikletini ya da motosikletini bırakabileceği bir yer olsa o da ayrı mesele ama ben küçük bir arabayla, yani minibüs tarzı bir araçla Göktürk içinde bir ring yapıp bunu bunu büyükşehir yapmazsa ben yapacağım seçimden sonra bir, bir aracımı böyle saat, sabahlar özellikle üç saat, akşamda üç saat dönecek mahalleleri arka sanattan başlayacak.
Hı hı. Göktürk içine bir Evet. Hı hı. İş saatlerinde. Hı hı. Evet.
İki araç bırakacak, dönecek, bırakacak, dönecek. Yani metro durağına bırak gidecek. Yani bu hem İstanbul Caddesi'ni rahatlatacağına inanıyorum. Çünkü metro çok hızlı bir metro geldi.
Evet.
Tamam, onun da o zamana kadar zaten e, bağlantısı yapılır.
Hı hı.
Kağıthaneden e, bağlantısı yapılır. Ama biz en azından şu anda metro durağına ulaşım, ulaşma ulaşımda sorun var şu anda İstanbul'da. Ulaşma ulaşımda.
Evet.
Metro duraklarına, metrobüs duraklarına, tramvay duraklarına e, ulaşım. Çünkü kolay değil ki. Bizim gözünde canlandır. En arka, Göktürk'ün en arka sokağından durağa kadar gelmek, bir teyzem hastaneye gidecek mesela, metro tamam yakın götürüyor ama metroya kadar nasıl gelecek?
Gelmek yok. Nasıl ulaşacak? Evet. O da bir ek ihtiyaç.
E, bunu iyi düşünmemiz lazım. Bununla ilgili çözüm yolumuz var bizim.
Otoban kenarına ses barı ile ilgili bir çalışmamız olacak.
E, ilettik şey Ulaştırma Bakanlığımıza bizzat söyledik. İnşallah böyle bir çalışma yapıyorlar.
Kemer'de bir üç dört sene önce devlet hastanesi projemiz vardı. Ee, şimdi onunla ilgili bir şey söyleyeceksiniz.
Yeri bakanlığa verdik biliyorsun o zaman.
Evet.
E, yeri bakan, ondan sonra davalar devam ediyor. Daha bakanlık tam yüz dört başı mamur e, kendi üstüne geçiremedi bildiğim kadar ama bakanlıklarından yazılarını aldık, biz Sağlık Bakanlığı'na verdik. Kemer'deki e, yani Göktürk ve Kemer'in sağlık meselesi, şimdi buraya yat, özel yatırım hastanesi gelmez artık. Çünkü Çapa e, hastalığa geliyor.
Evet.
Burada e, metroda durağı var, metro durağı.
Metro ile ulaşım olacak oraya. Evet.
Adı da Çapa Hasdal durağı diye geçiyor.
Evet.
E, Kemer'den sonraki durak Hasdal durağı.
Aslında metroyla beş dakikalık bir yol olmuş o.
O beş dakikalık mesafe olacak. O yüzden buralarda klinik gibi bir şeyi bu bölgede hizmete açmak lazım.
Hmm.
Yani oraya yapılacak hastaneden ziyade Çapa'ya, Çapa'ya ulaşımın kolaylaşması, bir de bu bölgede bir tane yirmi dört saat açık bir kliniğimizin olacağı bir özel sektör üzerinden bir çalışmamız var.
Evet. Açık olabilir. Öyle ihtiyacımız var. E, Muhsin Yazıcıoğlu yine açılan okulumuzun yoluyla ilgili bir e, soru gelmiş.
Evet.
Orada bir kaldırımlı yolla ilgili sorunumuz var başkanım. Böyle bir soru almışız. E,
Şu orası çünkü biliyorsun okulu biz oraya alelacele bir yer bulduk.
evet.
Sayın şimdiki bakanımız o zaman valimizdi. Hemen bir yatırım programında beş okul yapılacaktı İstanbul'da.
Evet. Evet.
Biz de hemen yerimizi gösterdik. O bir, bir tanesini buraya kaydırdık onu. Alelacele hemen okulumuzu yerleştirdik. Ama bu esnada çevre düzeni ve altyapısı azıcık geriden kalmış oldu. Biz okulda çok hızlı davranınca e, bu sene o bir da kalkar. Biraz önce söylediler, birazcık toz bulutları da oluyormuş.
Evet.
Onu da gündemimize aldık.
E, çevredeki köylerden, Akpınar'dan imar sorununu yazanlar olmuş. İmarla ilgili yeni dönemde de bir
Akpınar'ın rezerv alan ilan edildi. Şey, Ulaştırma Bakanlığı'nda havalimanı mani alanına giriyor.
Hı hı.
Havaalanının pistlerinin meselesi orada olacak. Ee, ha, yapmayacaklarsa da oradan vazgeçecekler. Yani bakanlıkla ilgili olduğu için benim şu an Akpınar'a plan yapma ihtimalim yok.
Hı. Evet.
Ama Ağaçlı'ya yaptık.
Evet.
Ee, o da yerine yaptık. O da yerini e, Büyükşehir daha meclise indirmedi. Ağaçlı bitti. E, şu anda ışıklara çalıştık. E, diğerlerine de çalışıyoruz. Yani bizimle ilgili olanları biz çalışırız. Ama ondan sonraki süreç biraz uzuyor. Uzamasının sebebi biz değiliz ama bunu tabii vatandaşa bireysel olarak anlatamıyoruz. Size sizin aracınızla anlatabiliriz ancak.
Evet.
Yani planda da biz en son noktayı, binlik plan. Onun da üst versiyonları çok daha fazla. O katmanların halledilip o vatandaşa kullanılabilir hale getirilmesinde ben en küçük nüans farkıyım.
Evet. Ama yine sizi görüyorlar burada.
Evet.
Belediye olduğumuz için. Ee, başka bir soru da şöyle. Aday olduğunuz projelerden ge- hayata geçiremediğiniz bir proje kaldı mı?
Yaşlı bakım merkezi, kadın lokali.
Yaşlı başına.
Yani e, onlar oldu.
Birkaç tanesi mi kalmış oldu?
Yani yaşlı bakım merkezinin hem yeri şimdi yeni projemde var ama tam böyle aklımın yatacağı bir yer oluşmadı. O yüzden olmadı. Ama şimdi artık yeri de kafamda oluşturdum. E, yeni dönemde hayata geçireceğiz.
İki tane projemiz mi kalmış?
Ne, aklıma şu an sen sordun pat diye aklıma bunlara geldi.
Evet.
Bunların ikisini yerine getiremedik. E, Engelli Rehabilitasyon Merkezi bizim var Pierre Loti tarafında ama o kullanıma, yol olarak, ulaşım olarak kullanıma çok ters. E, yine merkezi bir noktada birazcık daha e, kapsamlı bir engelli rehabilitasyon merkezi de yapmamız lazım. O da yine gündemimizde.
E, Cumhuriyet Caddesi'nde dört yol ışık isteyen olmuş. Trafikle ilgili yine sorularımız var. E, zaten bu şeyden de bahsettiniz başkanım. Göktürk Şarkı otoban çıkış projeniz.
Evet.
E, bununla ilgili bahsettiniz.
<clears throat> O zaman Hisar Okulu da çıkışları arkadan kullanacağı için bir de o cadde biraz tıkanmaması gerekecek.
Evet.
Yani Hisar'la da bu konuyu konuşuyoruz.
Arka yoldan mı çıkacak?
Tam tabii, tabii servisler arkadan çıksınlar.
E, veliler kendi araçlarıyla gelip alıyorlar çocukları.
Veliler, veliler e, ama en azından büyük işte büyük araçları oraya sokmayalım ki onlara o kendi otoparkımdan vazgeçtim biliyorsunuz. Onlar sırf Göktürk'te o akşam ve sabah trafiği yoğun olmasın diye kendi yerim, yerimizi onların kullanımına verdik yani aslında.
Evet. Trafik. Engelli otoparkı olur mu diye yazanlar da olmuş.
Engelle, ben Göktürk'te sen gözünde canlandır. Özel bir yere ayırıp engelli park yapabilir miyiz mesela? Ancak ancak yol kenarlarında yer ayrılabilir, o kadarlık olabilir.
Yani çok da yer kalmadı artık. Evet.
Ama ben kendi otoparkımı yaptığımda bir bölüm sadece engellilere ayırırız. Hı hı.
İçerisinde bir kısım yer.
Kemer tarafından bu tarafa doğru başlarsan bitenlerle düğün salonunu bitirdik. Hemen e, Davutpaşa, Davutpaşa Caddesi ile e, Göktürk'e giden tam üçgenin başında bir kütüphane yaptık.
Bu bölgede bitirmiş olduğumuz proje.
Şu an açılışını yapmadım daha. Yani havuz, havuzdan sonra kütüphane. Kütüphaneden sonra Göktürk'e gelince sanat galerisi işte o onun da prosedürü biraz uzadığı için geç kaldık.
Evet.
Yol o, o olacak ama asıl Göktürk'le ilgili yüzme havuzu, kütüphane, yol diyoruz ama bir tane de e, yeni açtığımız yolun köşesine bir spor salonu gelecek.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.